Arkadaşlar, Oğuzhan'la Modlu Minecraft'ın serverının yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Modlu Minecraft'ı kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben kaçar tane istediğine bakmadım, bir dakika.
Arkadaş şimdi büyü yapacak. Benim yaptığım masada. Benim eşyalarımla bana büyü yapacak burada.
Hepsine. Şimdi ama büyüğü benim. Şimdi öncelikle şu ortadaki yere çalışıyorsa tabii ki de. Oğuzhan'ın yaptığı şey çalışır mı emin değilim.
Allah Allah.
Eşyalarımı aldım. Şimdi ilk olarak Blank Rune atıyoruz. Ve tabii ki de çalışmıyor. Tabii ki de çalışmayacak. Oğuzhan yaparsa çalışmaz arkadaşlar.
Ne çalışmaz lan. Aha dur dur, şeyleri koymayı unuttum. Şuralara bir tane daha merdiven vardı.
Ney?
Köşelere bir merdiven daha var. Dur onları da ekleyeyim.
Aynen, sen şu şeylere Allah belanı ya. Üf, oralara merdiven koymamış. Nintendo'su da şuraya koyayım.
Şu merdivenler de ekleyince çalışacak. Çok eminim çalışacak.
Ben bu kitabı geri mi alsam?
Çekil lan. Kendi altarımı kendim bitireceğim.
Helal. Şimdi atıyorum bakalım. Tabii ki de çalışmaz. Oğuzhan kim çalıştırmak kim beyler.
Oğlum kitabı al bir daha koy.
Ben de öyle yapmayı düşünüyorum. Koy.
Ve boku tuttuk, gene olmadı.
Tabii ki de olmayacak. Oldu, yok artık.
Aha vallahi oldu.
Şimdi bizden Winter Dust istiyor. Onu da attık. Arrow istiyor. Onu da attık. Snowball istiyor. Bana 37 tane Arrow yaptın. Onu da attık. Red Rune. Onu da attık. Sword. Oğuzhan çekil. Onu da attık. Geldi.
Aha büyü bana geldi.
At bana. At bana.
Atmıyorum, benim.
Hayır, ayarlayacağım.
Benim.
Ayarı var onun da.
Benim büyüm.
Ayarı var.
Artık ben büyülendim.
Oğuzhan. Sen bunu nasıl aldın lan? Heh. Oğuzhan at bana. Ayarı var. Bak keep inventory yok. Direkt öldürürüm Oğuzhan. Oğuzhan.
Oha, gelsene be. Neredesin?
Harcama, at bana. Neredesin?
Sen neredesin, gel. Ben altarın yanındayım.
Gel. Altar. He. <clears throat> Ne oldu?
Dur orada.
Hayır. Ya vereceksin şekli ya. Ver. Al Sabri. Salak, onu hayvanlara tuttur da bari level atla ya. Level atla ya. At onu yere, at. Bana lazım. Ben de level atlayacağım.
Oğlum ben hiçbirini öldüremediğim için level falan atlamadım.
Adını da ateş koymuş. Aynen, isabet ettirmen gerekiyor. Sen sabit.
Oğlum çekilmeseydin sağa sola atlayacaktım level.
Ha, ben de öyleydim değil mi?
Geber. Geber lan geber.
Vurma. Şimdi buralarda koyun. What? Altta koyun var diye gösteriyor.
Benim hayvanları öldürme yöntemim farklı bir kere.
Ha, şuradaki ineğe vur. Şimdi şu sağ altta ayımız, manamız. Sağ tıklıyoruz. Bir şey attı. Şu anda çok az vuruyor. Ama level atladık. Bekle bir dakika. İnekçiğim kıpırdama. Kesinlikle tutturmam lazım.
Bakın şimdi bunun hayvanları öldürme yöntemi benim hayvanları öldürme yöntemim. Nerede kendisi? Kaçmış.
Gördüğünüz gibi bu da tuttu. 3 level oldum.
Neredesin sen?
Bir dakika.
Ha gördüm.
Boşuna manamı harcamak istemiyorum. Bunu da tuttu.
Bırak lan ineği, ben öldüreceğim.
Mana git, gördüğünüz gibi çok gitmiyor. Oğuzhan hayır, benim isabet ettirmem gerekiyor. Vurma. Domuza da vurayım.
İnek sakin ol.
Domuza niye gelmedi?
Sakin ol inek.
Domuz.
Senin ineğine ihtiyacın mı var? Benim kendi ineğim var burada.
Tamam.
İnek gel yavrum.
Ben 5 level oldum.
Yes.
Bu çok, çok mana harcamıyor sanırım physical damage.
Yeah.
Bu sadece level atlamak için kullanacağım zaten.
Melih, çukur açtım lan buraya.
Orada fire falan seçmedim gördüğünüz gibi. Sadece mana harcamıyor diye.
İşte benim inek öldürme yöntemim bu. Ben inekleri böyle öldürürüm.
Ne de olsa bir vuruyor. Mana harcamasını ben de beklemiyorum.
Melih baksana buraya çukur açtım, ev açtım lan buraya. Obsidian'ı patlattım. TNT'yi.
Tamam bir dakika. Ben 7 levelim.
Alkış. Ben de büyü yapacağım kendime. Senin büyüne ihtiyacım yok tamam mı?
Mana çok az harcıyor bu.
Gördüğünüz gibi Ankara'nın bebesi. Şuraya kitap koymak lazımmış. Ben oraya kitap koymadığım için yarım saattir yapamıyorum.
Ama sonunda bitti. Gerçekten zor öldürdük. Ne de olsa çok ezik bir büyü. 1-1 vuruyor.
Senin büyüne ihtiyacım yok adamım, lanet olsun. Kendi büyümü kendim yapacağım. Nerede? Yazma kitabı nerede lan?
Ya yapmayı biliyorsun zaten. Yap bir tane kitap. Oradan seçiyorsun, koyuyorsun, yapıyorsun. Ben şimdi ikinci büyümü yapıyorum.
Oğlum o kitabın adı ne? Writing Book mu ne? Bulamıyorum o kitabı. Hani tüylü kitap var ya bir tane.
Oğlum tam da o kitap burada zaten, neden bulasın ki? O kitap burada ne arasın? Kendin yapacaksın.
Oğlum kendim yapacağım da adı ne? Sistemde bulamıyorum.
Sistemde yok.
Lan sistemde derken Netonite Items'ta yok. Adı ne?
Book yaz orada zaten.
Tamam buldum.
Kitap yok.
Şimdi bir dakika.
Book da yok. Hiçbir şey yok.
Şimdi ben level atladım. Okulus'a gideyim. Oculus. Garip bir isim. Buradan gördüğünüz gibi 4 açıldı. Ben buradan mana regen'i vereceğim.
Şimdi bu bebe burada kafasına göre koparken ben gene şeker kamışı aramaya çıktım.
Neden? Dik ne demek acaba? Defans mı vereyim?
Bu cahil daha İngilizce bilmiyor. İngilizce bilmeyenler büyü yapıyor gördüğünüz gibi bebeler.
Tamam. Şimdilik bu kadar verdim. Mana regen falan var. Ben mana regen vermek istiyorum. Mana regen zaten bana gelen şey büyü daha doğrusu.
Şu bebeği geçeyim de görün. Büyü manasında.
Ben 7 levelim. İstediğini yap.
Görürsün lan şimdi sen.
Bu modu ben bayağı biliyorum yani. Ezberimde bayağı şey. Ama başlangıç şeyleri yani ilerleyiş asla.
Şimdi baba abin gelsin de bir gör. Direkt ben uçma büyüsü yapayım.
Sanki yapabileceğim.
Bok yapabileceğim mi? Başı tut. Oh oh, at bunu da.
Paper bir tane.
At bunu da.
Hurricane iki tane.
Name. Seksi büyü.
Benim şuradan sugarcane almam lazım. Şimdi ben envanterim şunu koyayım. Sonra ben bu sistemi büyüteceğim.
Search. At boku. Oğlum basamıyorum lan büyüyü.
Orada kitabı geri alacaksın.
Ya alıyorum, hiçbir şey basılmadı.
Hayır, normal kitabı geri envanterine al. Adını ver.
Oğlum bir tane taç, bir tane taç basayım dedim.
Oldu mu?
Al taç koydum. Dik koydum.
Birbiriyle şeyleri koyacaksın o neyse. Anlatamadım. Ama ben şimdi yapayım da olsan görsün. Gece olmuş. Uyuyalım.
Bekle sen.
Neyse de uyumuyorum. Tamam. Bana tamam.
Aa yaptım lan. Vallahi yaptım.
Tamam. Onun malzemelerini şey yap.
Aa dur malzemelere bakayım bir.
Koy masaya öyle bak. Dışarıda
O zaman uyuyalım.
hayır.
Uyuyalım, döverim seni.
Tamam bir dakika. Tamam.
Gel şuraya.
Bir dakika.
Oğlum gel yatağa. Akşam oldu. Hadi yavrum. Gel diyorum. Bakın gördüğünüz gibi amele amele camdan görüyorum kendisini.
Oğlum gelsene lan.
Geldim lan, bir dakika. Oha, buraya pişmiş şeyleri mi koyuyoruz?
Çocuğum gel. Çocuğum girsene şu alete.
Lan buradan çıkılıyor değil mi? Unuttum. Şimdi lag olacak diye hiç uyumak istemiyorum ya. Hiç uyuyasım yok. Al, girdi lag şu an.
Ben de kendime böyle seksi bir büyü yapayım.
Girmem.
Arkadaşım büyüsünün 5 katı daha güçlü büyü. Şimdi arkadaş bir kere o masada büyü yaptığı için daha çok şey açıldı. Onları da ben kullanacağım.
Yani öyle bir olay da oldu. Bu kitap benim.
Ne lazımmış? Blank Rune.
Hatta ben bunların hepsini çantamda taşıyayım.
Witnium Dust, Feather, Raw Fish. Fish'i nereden bulayım lan ben?
Balık tut. Bu kadar kolay. Şimdi sugar cane oldu. Heh.
Olta nasıl yapılıyordu lan? Dur bakayım olta yapılması var mı burada?
Allah. Oğlum oltayı yapımını unuttum buna.
Unuturum lan ben, sana ne? Fishing rod. Başka?
Şimdi
Ne bundan?
harbiden shift sol click olayını kavramam güzel oldu. <laughs>
Kendimize büyü basarken.
Adam buraya şey koymuş lan. Neyse. Koy. Torch basayım. Ya da aynen torch basacağım. Ama torch yok şu an.
Git kendi altarını yap lan, bu altar benim.
Projectile Lightning damage.
Blank Rune, Witnium Dust, Feather, Raw Fish.
Daha tamam.
Blank Rune tamam. Feather.
Bu da tamam.
Feather bulalım.
Şimdi ne istiyor? Çok şey istiyordur. 2 Wintame Dust, Blank Rune, Arrow, Snowball, Iron Ingot, Stick, Spell. Aslında hepsinden var yani. Ciddi ciddi hepsinden rahat rahat.
Ben de burada balık tutmaya çalışayım. Salak zombinin biri bana gelmeye çalışıyor ama bok gelir. Ne var lan gavat? Ne var? Ve gördüğünüz gibi aptal aptal balık tutmaya çalışıyoruz. Ve Melih gitti.
Ya ben... Aha tuttum lan. Tam gidiyorum lan ben dedim, balık tuttum ya. İşte bal böyle bir şey. Raw fish, bu raw fish mi? Aynen raw fish, tamam.
Tamam, sen videodasın değil mi?
Clay. Clay yok lan hiç bizde. Ben hepsini birik yaptım.
Sen videodasın değil mi?
Evet.
Tamam.
Tabii ki de clay yok. Hemen ben gidiyorum clay kazmaya.
Ben videoyu durdurdum. Kaç dakika sürmüş?
Heh.
12 dakika daha.
Vallahi bu clay.
Madem daha devam edelim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyorum. Ediyoruz. Şimdi gerekli olanlara bakıyorduk. Super Punishment tamam. Stick tamam. Iron Ingot tamam. Yellow. Bizde yellow var mı emin değilim. Yellow. Yel. Y. Ha var. Lime. Yellow elde etmek için maviyle sarı birleştirsek oluyor mu?
Ne istersen öyle yap. Clay'imizi elde ettik. Orange rune.
Bir dakika. Yellow. Ha, yellow sarı demek la. Sarı ürün diyor madem.
Orange.
Biz sarıyı nereden görebiliriz?
Orange rune. Tamamdır.
Yellow var mı bizde?
Ne bileyim lan. Git bul dye tree ağaçlarının olduğu ormandan.
Çiçek. Oraya hiç gidemeyeceğim. Abi sadece çiçekten çıkıyor la.
Orange rune. Iron shovel. Iron pickaxe.
Aa, sen buraya çiçek ekmişsin. Oley, çok iyi. La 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 la. Yellow rune tamamdır. Şimdi rune diyelim bir.
Iron shovel.
Rune.
Iron pickaxe. Başka.
Şimdi bitti mi olsa?
Az kaldı.
Bekliyorum.
Water mı? Water'ı nereden bulayım lan ben? Bucket'la mı atacağız acaba?
Iron ne?
Oğlum water diyor lan.
Aynen bucket'la atacaksın sanırsam.
Neyse, sınırsız su kaynağı vardı Allah'tan.
Bir tane
Hemen atalım.
Diamond Transport Pipe yapmış. Zengin.
Tamam, benim bitti hepsi.
Sen quarry'ı ayarlar mısın?
Yürü git lan.
Bizim kaç tane istiyordu bir dakika. Aslında bizim yedekte dursun ya şey.
Yellow rune tamam. Şimdi rune. Aa, dur şeye bakacağım. 2 Vinteum Dust. Tamam, hepsinden birer tane. Arrow var lan. Bir arrow. Iron. Sonra
Oğlum bu essence mesens diyor lan. Water bottle falan diyor.
stick, iron bu tamam. Bu tamam. Snowball tamam. Arrow, blank.
Çalışmıyor lan bu alet.
Sen eziksin. Snow 64 tane snow sadece bu mod için gerekli. Bu modda snow işi gerekiyor yani şu Snow'un atma olayı var ya, o mantıkla çalışıyor sanırsam.
Aha. Dust. Feather.
Bunlar tamam.
Fish.
Şimdi
Clay.
unuttum lan. Ha, stick.
Orange Rune.
Winter.
Iron Pickaxe. Iron Shovel. Bu ne lan? Ha, su. Tamam.
Bu da tamam. Başka bir isteği. Ha, stick.
Oğlum suyu nasıl koyacağız lan? Su yok ki su.
<coughs>
Oğlum bucket da istemiyor. Ars Magica'da su diye bir şey mi var ki?
Çekil, ben büyüm yapayım. Water yaz bakayım, ne tür water'lar var.
Ha, buldum.
Çekil. Çekil ben nasılmış?
Water Essence lazımmış oğlum, Water Essence. Essence Refiner'da yapmak lazımmış.
Çabuk. Aa, aynen la.
Ben yapıp geliyorum oğlum, bırak bunu. Kalsın böyle, kıpırdama.
Kalsın. Benim büyüm için her şey hazır la. Ben yapacağım büyü.
Bana ne lan, git kendine yeni altar yap. Dokunursan döverim.
<coughs> Tamam madem ya, sorun yok. Iron'ları zaten harcamış altara.
Şimdi nerede? Water Essence. Heh, water. İki tane Wake Bloom. Wake Bloom neden?
Araştır ya. Ben de şey yapayım. Bir kal.
Ya tövbe tövbe ya. Hı.
Mod nokta.
Wake Bloom ne? Çiçek mi acaba? Böcek mi? Ne bu? Wake Bloom ne lan?
De. Peki.
Ben bir Google'a bakayım o zaman 2 dakika.
16K 1K. Yapıştır abi. Yanlış yapıştırdım yine.
Böyle yapıştır.
Ars Magica 2 Wiki.
Böyle al. Abi adam videodayken bile wiki'den görüyorsunuz yani. Fakirlik başa bela. Lag OP. Bir tane daha al.
Okuyorum bak, anlıyor musun? Growing on the surface of water in warm climates. Wake bloom is used in water-based spells frequently as well as being a component in water essence.
Bizim evde de elektrik var.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs> Abi what dedin ya yalnız. Bunlar güzel lan, sisteme gidiyor da. Ben sistemde şundan bulamadım. Aa, dur bir dakika. Onun pişmiş halinden bulurum.
Oğlum lanet olası bu şeyleri nasıl yapacağım ben? Wake Bloom ne ya? Wake Bloom'u nereden bulayım ben? Yaratayım mı? Tüküreyim de olacak mı? Ne oldu? Bu ne lan? Arcane Ash ne? Arcane Ash. Arcane Compound. Tövbe tövbe ya. Arcane Compound'u fırında ısıtacakmışız. Isıtalım abi. Arcane Compound. Arcane Ash.
Şimdi bunu da
Af buyur. Essence Refiner. Essence Refiner hangisi tam olarak amca? Essence Conduit.
iki tane daha bir K'lık yaptım.
Oculus. Essence Refiner.
Ben bir tane daha şey yapıyorum. Drive.
Essence Conduit. Oğlum intihar etmek istiyorum ya. Çok zor lan bu Ars Magica.
Herkese göre değil genç. Oha, bunun neyi bitti? Oha, gold'umuz bitti. Harbi mi? Abi gold bitti.
Öleyim mi?
Öl.
Video kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş ve hala Ars Magica'da bir büyü yapamadım.
Oğlum gold olmadan hiçbir şey yapamayız lan.
Git Quarry'de vardır belki.
Neyse.
Oğlum ne yapacağım ben ya? Yok ya, yapacak bir şey yok. Gitti. Bitti hepsi.
Ben bir tane daha drive yaptım.
Aferin sana çocuğum. Oğlum nasıl yapacağım ben bunu ya? Beynim yandı durdu, ben şu an ölüyorum. Bu ne ya?
Bunu buraya koyayım.
Tamam buldum ne yapacağımızı Melih. Multi block yapacağız gene. Hani şu var ya, ortasında böyle yazılar olan. 4 kuleli bir şey var. O 4 kuleli blokla şeylerden yapmamız lazım.
Hı hı. Yap oğlum ya.
Ha, yap oğlum. Çok kolay ya, hemen yapayım.
Ben biraz maden yapacağım. <coughs> Ay.
Melih, Essence Nexus yapmamız lazım. Nasıl yapılıyormuş tam olarak?
Multibloktan nefret ediyorum.
Tamam, ben anladım nasıl yapacağımızı. Herhalde anlamışımdır. Bilmiyorum. Chiseled Stone Brick, normal Stone Brick, onları dizeceğiz. Bize bol bol Stone Brick lazım. Evet, gece günü sokağa çıkıp Nexus kuruyorum ya. Ne kadar?
Sorun yok oğlum, bizim bahçede yaratık da olmuyor. Bahçeye de yaratık giremiyor. Hiç sorun yok. Ben de meşale almadan madene gitmişim. Şu anda hiçbir şey görünmüyor.
2, 3, 4. Mahmutcan bir çekil.
İnşallah karşıma redstone çıkar da. Heh, çıktı redstone. Şöyle göreyim.
Vallahi Redstone. 1, 2, 3, 4, 5.
Ars Magica'ya girdiğimiz için artık Blue Topaz da gerekiyor. Aslında Blue Topaz için gerekli şeyler bitti sanırım. Şöyle aydınlanma.
Hocam mal mısın? Çık hadi git bak ne attım, bak bak koş.
Abi gold hangi katmanlarda bulunuyor ya? Oho.
Ya Ars Magica'dan nefret ediyorum. Nefret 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 nefret.
Sen o modu bana bırak ya. Bırak ya.
Oğlum sokacağım ya. Niye bu kadar kazık mod yapıyorsunuz ya? Bok mu var bu kadar kazık mod yapıyorsunuz?
Bir dakika.
Lanet girsin. 1 2 1 2. Çekil yavrum. 2. Şunlardan şöyle 1. Melih kafayı yiyeceğim ya.
Ya tövbe tövbe ya. Öf. Videomuza bir bakalım. 24 dakika. Ve her zaman gibi bomboş geçen bir bölümün ardından sonlara yaklaşmış bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bye.